Merhaba arkadaşlar, herkesi Ada Masalı kanalında hoş gördüm. Yine sizlere harika bir videolarla geldim arkadaşlar. Umarım siz de benim emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmazsınız arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerini video kare olarak sizlere getirdim arkadaşlar. Siz de <clears throat> böyle bir videoların devamı gelmesini istiyorsanız bizlere destek olun arkadaşlar. Harika görüntüleri sizler için getirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz için yorumlara bir kalp bırakırsanız çok seviniriz. İyi seyirler.